Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un genel görünümünü paylaşmaya çalışayım. Nedir durumda diye. Borsa İstanbul bugün S and P tarihi zirvesini yaptı. Zirve yenilemesine rağmen zirveyi yenilemesine rağmen biz zirvede değiliz maalesef. Ee, ve nispeten işte eksi gepli açmış olmamıza e, karşın tepkili bir piyasayla karşılaştık. E, yukarı yönlü tepki verdi ama ana tahtalar zayıf, cılız tepki verdiler ve başladıkları yere geri döndüler. Dikkatimizi çeken hususları paylaşmaya çalışayım. Burada yirmi bir E M A arkadaşlar uzun zamandır değiniyorduk buna. yirmi bir E M A'ya değecek. Bakın şu hareketlerin tamamında dedi ki yirmi bir E M A'ya değmesi lazım endeksin. Çünkü ortalamalar kendisine doğru çekerler. E, orta vadede bu günlük tabii. Bu günlük için konuşuyoruz. Bakın değdi. Daha önce bu-, burada değmemişti. Burada değdi ve tepki verdi. Bir daha da hiç değmemişti. Burada da değmedi. Şimdi değdi. Bu endeksin, e, zayıfladığını ve ortalamalarına doğru çekildiği anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar burada dolar bazlı şöyle bir bakayım. Dolar bazlı ne, nedir durum diye. Dolar bazlı da destek bölgesine geliyor. Dolar bazlı şu an T L'ye göre biraz daha güçlü duruyor ama e, yurt dışı tarihi zirvede, yurt dışı realize olursa, e, bu bizi olumsuz etkiler. Arkadaşlar onu belirtelim. Yurt dışının realizasyonuna göre, e, bizde de fiyatlar şekil alacaktır. E, onu belirtmek istiyorum. Şimdi burada tekrar T L bakalım ve haftalık bakalım özellikle. Haftalıkta hedefler neresi olur diye. Bakın haftalık hedef çok aşağılarda kaldı. bin üç yüz elli sekiz ta buralara kadar haftalık, bakın buralarda haftalıklara vurduk. Haftalıkların altına kadar bile geldiği oldu. Şimdiki hedefler arkadaşlar günlük kırılacak olursa ta haft-, haftalık yirmi bir E M A'ya kadar bir düzeltme ile karşılaşmak mümkün olur. Tabii o zaman hangi hafta olacağı da önemli ama yaklaşık üç dört hafta desek, e, bin dört yüze falan denk geliyor. O zaman bin dört yüz bölgesi, e, hedef olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Tabii dikkatlice, e, yine de izlemekte fayda var. Tahtaların bir kısmı bakıldığında oldukça zayıf kaldı. Yani endeksin bu durumuna, e, endeks tepede olmuş olmasına rağmen tahtalar zayıf kaldı arkadaşlar.
Şimdi hangi tahtalardan bahsedelim? Endeksi sürükleyen tahtalardan. Mesela e, İş C'ye bakalım. Büyük tahta. Endeks üzerinde en fazla etkisi olan tahtalardan bir tanesi. Ona bir bakalım. Bankacılık. Bakın çok zayıf. Yani endeks burada. Tahta nerede? Gördüğü seviye itibariyle yedi otuz üç, altı kırka kadar düşmüş. Ee, burada Ereğli'ye bakayım. Mesela Ereğli endeksi ciddi sürükleyen bir tahtalardan bir tanesiydi. Ereğli. Bakalım gücünü koruyor mu? Ona bir bakalım. Yani neticede endeksi bunlar sürüklüyor. Endeks hakkında yorum yapacaksak bunlarla bakın. Bu bile e, tepeden on altı geldiği yer on dört, yüzde on düşmüş tepeden bakıldığında. Tepki hazırlığı içerisinde bugün gene biraz tepkili ve güçlü kalmış. Bu pozitif, o anlamda iyi. Şurada da destek bölgesi var. Orada da tutunmuş. Dikkat ettiyseniz destek bölgesinden tutunup bir tepki hazırlığı içerisinde görünüyor. Bu tabi tahta analizi anlamında söyleyelim. Bakın buradan tutunmuş. Burada biraz tutunma çabası içerisinde olacak. Devamı bir miktar daha Ereğli'nin gelebilir. Yani normalde endekste bir tepki gelmesi lazım esasında arkadaşlar. Çünkü ortalamaya vurdu. Ortalama hemen yıkılmaz. Yani bu, bu kadar maliyetlenmeyi boşuna yapmadılar bunlar. E, normalde eğer yurt dışı bozmazsa e, ama maalesef yurt dışı bozuyor. O da var. E, şu tepeye doğru bir hareket yapması gerekir. Yani bir düzeltme, en azından yatay kalması lazım şu ortalamada. Yani en azından yatay kalması lazım. Saatlik bakayım. Yani o yataylığı sağlaması lazım zikzak alanda. Bakın şu tepki hazırlığı içerisinde kalamadı ama. Yani kalır dedim de kalamadı. Dikkat ettiyseniz ben burada da bu tepkinin zayıf kaldığını söylemiştim. Gap'li açılışa rağmen tepki zayıf kaldı ve gün boyu verdiler ve bugün yine gap'li bu sefer aşağıda tam tersini, şuradakinin tam tersini yaptılar. Bakın burada yukarıda açıp, ya bu borsa hakikaten bir oyun arkadaş. Yani ne vardı? Burada yukarıda açtılar. İlginç yani. Burada yukarıda açtılar, gün sonu dipte kapattılar. Burada da en dipte açtılar. Gün sonu işte tepeye yakın diyelim artık orta bölgede kapattılar. Şimdi yarın hangi e, filmler bizi bekliyor göreceğiz, izleyeceğiz. Ya normalde bir W tarzında şuna benzer bir hareket, biraz daha yukarı doğru bir hareket gelebilir. Denebilir de yani şu hareket şu var. İşte şurada burası bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Bir kanal oluştu. Nereye kadar tepki, tepki gelse ne olur diye bakıyorum. Tabii tepki oynanır mı? O da ayrı mesele de. Yani buraya kadar bir işte bin beş yüz elli. bin beş yüz elliye kadar, hatta belki biraz üstüne kadar gitme ihtimali söz konusu olabilir. Şöyle bakayım. Burada da onayı gördü.
Buralara kadar biraz zor artık. Bu kısımlar çok bin beş yüz seksen falan zor görünüyor. Gitmez demiyorum. Yani eğer ki endeks alım gelse normalde. Ama tahtalar zayıf işte. Hep beraber bir beklenti olup da alsalar şuradaki hareketi omuz baş omuzu şöyle yapabilirler. Sonra aşağılara doğru gelebilir. Ama zaman kalmadı ve Şubat ayındayız. Ee, bir hafta kaldı. Bu da işi riske sokuyor arkadaşlar. Yani şurada tepki olacak diye e, işlem yaparsınız. Sonra tahtalar elinizde kalır. E, o yüzden tahtaları güçlü olanlardan seçmek lazım. Yani bunu ben hep işte videolu e, analizlerimde yorumluyorum. Tahtaların güçlü olanlarından seçin, güçlü olanlarından. İşte güçlü tahta e, seçilirse düşüşe rağmen tahta düşmez ve e, kazanırsınız. Genel anlamda söyleyeceğim bu. Çok fazla düşmüş olanlar olabilir. O desteğine çekilmiş olanlar olabilir. Destekte bulunanlar olabilir. Çok düşenler, destekte olanlar. Bakın bugün Ereğli yüzde bir nokta yirmi civarında prim yaptı. Evet. Yani güçlü olanlardan seçilebilir. Buradaki yeşil olanlardan güçlü olanlar bakılır. Seçilir arkadaşlar. Ya veya yatayda kalmış endekse işte defansif pozisyondaki tahtalar, çok fazla düşmeyecek defansif tahtalar seçilebilir. Bunlar destekleyici olacaktır. Genel anlamda söyleyeceğim bu. Yani tahtaların, endeksin hep bahsettiğimiz işte sürekli tahtalar veya endeks gitmez. Yukarı gittiği gibi aşağı gelmesini bilir. Bu usuldür. Yani bunun artık e, kanundur diyelim yani. Hiçbir endeks sürekli yukarı gitmez. Muhakkak düzeltmeler yapar. O düzeltmeler sonrasında tekrar önünü yukarıya doğru çevirir. Enflasyon olan ülkelerde her halükarda T L bazlı, T L değer kaybettiği için T L bazlı bizim endeksin değer kazanması doğaldır arkadaşlar. Yani uzun süre yatayda kalmamız potansiyeli artırır. Daha sonraki çıkış trendlerinde tahtalara minimum enflasyon kadar bir de üstüne büyüme oranlarında koyarsanız bir yükseliş kaydetmesi beklenir. Bunlar hepsi pozitiftir arkadaşlar. Yani bunu şunun için söylüyorum. Endeks düşse bile orta vadede endeksin bu düşüşü orta vadede alım fırsatı olarak değerlendirilir. Ve e, bakıldığında yeni fırsatları e, karşınıza çıkartır arkadaşlar. Yarın ola hayrola diyelim. Bu haftada böyle e, şu an için zayıf geçen günleri yaşıyoruz. iki yüz kırk dakikalıkların altında kaldı. Gittikçe de arkadaşlar bu zayıflık devam ediyor.
Ee, burada şu yeşilin üstüne, yani şu ortalamanın üstüne iki yüz kırk dakikayı biliyorsunuz daha önce pek delmemişti. Yani delip hep tepki vermişti. Şimdi ilk defa bu kadar zaman. Bakın daha önceki hareketlerine bakın. Şurada bir tane var. Buraya delemedi. Burada bir tane var. Burada var. Şurada var. Ama burası dikkat ediyor musunuz? Oldukça zayıf kaldı. Yani buradan bir güçlenip yukarı atarsa bir miktar daha piyasayı bin beş yüz yetmişlere kadar, yani şu tepeyi sağ omuzu yapacak kadar bin beş yüz yetmişlere kadar gitme ihtimali olabilir iki gün içerisinde. Ama yap- bunu yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum. Yurt dışı zayıf görüyorum. Ben her ne kadar yurt dışı tepede görünse de yurt dışı her an realizasyona uğrar diye görüyorum arkadaşlar. Bu, bu bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Yurt dışının realizasyona uğraması. Çünkü bugün ben dikkat ettim. Yurt dışında en ufak bir çözülme olduğunda bizi çok daha e, hızlı aşağı verdiler. Yani biz direkt şu an için onlarla onları takip ediyoruz gibi geldi bana ve oyuncular aynı. E, onlardan önce bizi verdiler, yani öyle söyleyeyim. Beraber hareket ettiler ve bizi verdiler. Bu da riski artırıyor arkadaşlar. Yani bir sabah bir baktığımızda yurt dışı yüzde iki eksiyle açarsak vadelilerde veya işte ertesi gün için diyelim, yani bizim piyasamız da maalesef sabah negatif açar ve tepki mepki kalmaz. Piyasada ortalamalarının altına geldiği zaman, piyasadan eskiden beri izleyen arkadaşlar bilirler. Şu ortalamanın altına geldiği zaman kırılım sert olur arkadaşlar. Toplayacak bir gerekçe olmazsa bakın şunu diyorum. bin beş yüzün altına sarktığı an kırılım sert olur. Öyle midir? Hep öyle mi olmuştur derseniz bu altına sarkıp bir defa yukarı atar genelde. Ondan sonra atmaz ve sert kırılır. Örnekleriyle göstereyim. Bakın şurada ortalamanın altına attı. Yukarı atmasını beklerim. Bir tepki verdi. Minik bir yeşil ama ortalamanın altına e, kaydı. Devamı geldi. Şuraya dikkat edin. Şurada bakın hemen attı, üstüne çıktı. Aynı bugünkü gibi. Bugünkü harekete benziyor dikkat ettiyseniz. Sonra tepki geldi. Sonra kırıldığı an, ortalama kırıldığı an kırılım sertleşti. Burada bakın aynı şuna benziyor. Şu ve şu ikisini yapıyoruz. Biraz ona benziyor şu iki görüntü. Vakit kalırsa bunları yapacağız işte. Ee, sonra kırdığı an, yani kırmaya karar verdiği an gerisi tamamen arkadaşlar görüyorsunuz düşüş şeklinde oluyor ve şu kırmızıyı da zaten dikkatinizden kaçmıyordur diye tahmin ediyorum. Yani endeksin, bunlar endeksin tabii normal hareketleri. Yani anormal bir şey değil. Bu hani e, yeni bir şey de değil yani. Standart hareketler, ortalama kırıldığı an düşüşler hızlanır. O yüzden o yurt dışının hareketlerini de yakından izlemek lazım. Yurt dışı ne yapıyor? Bizim piyasamız ne yapıyor? Tepkisi nasıl diye. E, o hareketlere göre de e, pozisyon açmakta fayda var.
Yine de söylediğim şey şuydu. Uzun zamandır söylüyorum. Riskli pozisyonlarda e, uzak durun arkadaşlar. Daha çok işte potansiyeli olan, defansif olan, çıkışa ayak uydurmamış, geride kalmış, daha çok yan tahtalarda, neredeyse bir aydır aynı şeyi söylüyorum. Yan tahtalar daha yüksek prim e, potansiyeli taşırlar. Son bir aydır söylediğim şey bu. Genelde karşılaştıklarımızda buydu. Bu oldu arkadaşlar. Son bir aydır prim potansiyeli yan tahtalarda daha ağırlıklı oldu. Peki arkadaşlar, yarın ola hayrola diyelim. E, hayırlısı olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.